Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Hipokrat TV'de tekrar beraberiz. Hipokrat TV'ye üye olmayı ve bildirim butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Bugün sizlere tuzdan, daha doğrusu sodyumdan bahsedeceğim. Zaten bildiğimiz tuzun %40'ı %50'si neredeyse sodyum mineralidir. Geri kalan kısmı da klordur. Sodyum hastalarda çok sık baktığımız bir mineraldir, bir iyondur. Çok önemlidir. Sodyumun birçok görevi vardır vücutta. Sodyum eksikliğinde ve fazlalığında hastalarda bir takım şikayetler olur. Aslında biz bu sodyum eksikliği ve fazlalığını tuz eksikliği ve tuz fazlalığı diye de yorumlayabiliriz. Bunu laboratuvar tahlillerini aldığımızda laboratuvarda sodyum yazar. Na diye, büyük N küçük A diye yazar. Onun karşılığında sodyumun normal değeri yazar. Sodyumun normal değeri 135 ile 145 mili ekivalandır. Bunun hafif eksikliği vardır. Yani 135'in altına düştüğü zaman eksiklik var diyoruz ama 130-135 arası hafif eksikliktir. 125-130 arası orta eksikliktir. 125'in altı da ciddi eksikliktir. Şimdi sodyum bize vücut için lazım demiştik. Ne için lazımdı? Sıvı dengesinin sağlanmasında önemli. Ayrıca sinir sinyallerinin iletisinin sağlanmasında önemli. Kasların düzenli çalışması için önemli. Vücuttaki minerallerin yaklaşık %2'sini sodyum oluşturur. Eksik ya da fazla olması hastada bir takım şikayetlere yol açar. Bugün daha çok eksikliğinden bahsetmek istiyorum. Günlük sodyum miktarı, ihtiyacımız olan sodyum miktarı 2-3 gram civarındadır. Bunu da demek 5-6 gram tuz alarak sağlayabiliriz. O zaman şu akla geliyor, tam tuzsuz yediğimizde veya tuz düştüğünde, sodyum da düştüğünde ki sodyumun düşmesine hiponatremi diyoruz. Hiponatremi olduğunda bazı şikayetler vardır. Öncelikle hafif düşmelerinde, yani 130 ile 135 arasında olduğunda hastalarda pek şikayet olmaz. Laboratuvar tahlillerine baktığımızda klinisyenler, dahiliyeci, pratisyen, aile hekimleri, işte ne bileyim, gastroenterologlar, endokrinler baktığında sodyumu 130 ile 135 arasında gördüğünde hastanın klinik şikayetleri de yoksa çok özel bir şey yapmaya gerek yok. Ama sodyum miktarını 125 ile 130 arasında gördüğümüzde bunun yeni başlangıçta, yani 48 saatlik Bir süre içinde başlangıçlı mı olduğunu veya uzun mu, kronik mi olduğunu bilmemiz gerekir. Çünkü ilk 48 saatte başlamışsa hastanın semptomları da şikayetleri de mutlaka vardır. Bunu düzeltmek gerekir. Ama kronikse hastanın 6 aydır 1 yıldır eski tahlillerine baktığımızda böyle bir sodyum düşüklüğü varsa 125-130 arasında, hastanın şikayetleri de yoksa bu da ihmal edilebilir ama biz bunları süresine ve şikayetlerine göre ayırıyoruz. Hafif dediğimiz 130-135 arasında şikayet yoktu. Orta olanlarda, 125-130 olanlarda en önemli bulgulardan birisi baş ağrısı. Baş ağrısı, bulantı, bazen şuur bulanıklığı, konfüzyon, dengesizlik gibi şikayetler olabilir. Yani bir yaşlı veya orta yaşlı bir insan baş ağrısı polikliniklere çok fazla sayıda başvurulan bir şikayettir. Ve öyle anlar oluyor ki bazen baş ağrısıyla hastayı nöroloji veya psikiyatri kliniklerine gönderdiğimiz zaman daha hastayı doktor görürken veya gördükten sonra hastalarda şuur bozukluğu, koma gibi şikayetler olmakta. O arada bir hastanın sodyumuna baktığımızda sodyumunun 110-108 civarında olduğunu görmekteyiz. Demek ki izah edemediğimiz bir baş ağrısında sodyum miktarına bakmak lazım. Peki sodyum niye baş ağrısı yapıyor düşük olduğunda? Çünkü sodyum beyin ödemi yapıyor. Beyinde ödem yapıyor sodyum düşüklüğü. Özellikle akut düşüklüklerinde beyin ödemi, şuur bulanıklığıydı, dengesizlikti. Böyle bir orta düşüklüğü olan hastamızı sodyum düşüklüğüyle hastaneye yatırdığımızda enerjik davranıp, çünkü hastanın ataksisi var, dengesiz yürüyordu, şuuru bulanıklığı, bir konfüzyon hali vardı ve baş ağrısı vardı. Yürüyemiyordu hasta, bulantısı vardı, kusması yoktu ama bulantı vardı orta şiddette olduğu için. Hastaya hızlı bir şekilde sodyumunu, yani günlük 5 mili ekivalan arttıracak şekilde tuzlu su damardan verdiğimizde şikayetlerin hemen ortadan kalktığını görmüştük. Demek ki hafif de bir şey yapmıyoruz, bekliyoruz, takip ediyoruz. Orta olanlarda semptom varsa, ki genelde semptom oluyor, semptomların başında baş ağrısı, bulantı oluyor. Bunları da acil tedavi ediyoruz. Acil tedavi kuralları da son zamanlarda değişti. Eskiden tedaviyi tuzlu suyu, serumu yavaş yapın denilirdi. Çünkü beyindeki nöronların sinir hücrelerinin etrafında miyelin kılıfları vardır. Hızlı yaptığınızda o miyelin kılıflarında bir hasar olup demiyelizasyon diyoruz buna, osmotik demiyelizasyon. Hasar meydana getirip hastayı daha kötü yapabiliyorduk beyin olaylarından dolayı. Mesela multipl sklerozda da beyin kılıfları hasar görmekte. Onun gibi bir kliniğe sokabiliyorduk hastaları. Fakat son yapılan çalışmalarda şu denildi: beyin ödemi mi önemli Yoksa demiyelizasyon dediğimiz sinir kılıfı harabiyeti mi önemli? Çünkü sodyum düştüğü zaman beyinde ödem meydana gelip ağır düştüğünde 125'lerin altına, 110'lara, 108'lere düştüğünde hastada kusma, nöbet, koma, kalp, akciğer yetmezliği, hatta ölüm meydana gelmekte. Bunun karşılaştırmaları yapılan çalışmalarında beyin ödeminin daha önemli olduğunu ve sodyumu daha hızlı, tuzu daha hızlı vermenin daha mantıklı olacağı ortaya kondu. Bu gene hala tartışmalı ama şimdi biz bu durumlarda 150 cc'lik %3'lük tuzlu suyu 20 dakikada veriyoruz. Arkasından sodyum kontrolü yapıp tekrar bir kür daha tekrar ediyoruz. Günlük 10 mili ekivalan, yani onu aşmamaya çalışıyoruz, yükseltmeye. Yani hasta 110 ile geldi. Ertesi gün 120 yapmaya çalışıyoruz. Buradaki beyin ödemi sinir kılıflarının önüne geçmiş durumda. Şiddetli olanlarda söylemiştim. Şiddetli olanlarda kusma vardı, şuur bulanıklığı var, koma var, kalp, akciğer, ölüm. Demek ki sodyum çok önemli bir mineral. Olmazsa olmaz. Baş ağrısı olduğunda kontrol etmemiz gerekiyor. Hastanın şuur bulanıklığı olduğunda kontrol etmemiz gerekiyor sodyumu. Çünkü beyin ödemi yapabiliyor. Peki bu ne zaman oluyor sodyum düşüklüğü? Özellikle şeker komalarında şeker çok yükseldiği zaman 500'leri 600'leri bulup bir diyabetik ketoasidoz veya şeker komaları olduğu zaman, çünkü şekerin her 100 mg yükselmesinde 1.6 mili ekivalan sodyum düşmekte. Sodyum düşebiliyor. Kandaki yağların yüksekliği, proteinlerin yüksekliği, ilaç kullanımları, özellikle tansiyon ve kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan diüretikler, ishaller, yanıklar, terleme, ağır pankreatitler, hemorajik pankreatit dediğimiz durumlarda düşebiliyor. Burada tabii düşmelerde sodyumun düşüklüğünden ziyade serum içerisindeki konsantrasyonu önemli. Yani serum kanda vücut sıvısı artarsa, mesela kalp yetmezliğinde, sirozda arttığı zaman da sodyum düşer. Burada su arttığı için sodyum düşmüştür. Bir yalancı bir sodyum düşüklüğü söz konusudur. Burada hipertonik, yani tuzlu su vermeye gerek yoktur. Su kısıtlaması ve tuz kısıtlaması yapmak yeterli olabilir. Onun için gerçek hiponatremiyi ayırmak lazım. Ayrıca vücutta beyinden salgılanan bir hormon var, ADH diye. Uygunsuz, fazla aşırı ADH salgılandığı zaman vücutta su birikir. Su biriktiği için mevcut olan sodyum da orada düşük olarak kalmış olur. Bu önemli. Niçin önemli? Çünkü bazı hastalar karşımıza gelir, sodyumu düşüktür. Sebep bulamayız. Şikayeti de yoktur. Uygunsuz ADH sendromu vardır. Uygunsuz ADH sendromu yapan şeyler nelerdir? Kanserlerdir. Yani şuraya geliyoruz. Hastanın sodyumu düşük, altından kanser çıkıyor. Yani bir akciğer kanseri, akciğerde bir apse, zatürre, beyinde bir menenjit, beyin apsesi, ağır stres durumları, ağır psikozlar, böbrek üstü bezi yetmezliği, özellikle böbrek üstü bezi yetmezliğini atlamak gerekir. Bir hastanın halsiz, yorgun, sodyumu düşük, potasyumu düşükse acaba bir böbrek üstü bezi yetmezliği var mı yok mu diye onun kortizolüne ve ACTH'sına Bakmak gerekir. Ayrıca bazı ilaçlar da sodyumu düşürebilir. Nikotin düşürebiliyor bildiğimiz kadarıyla. Şeker hastalarının kullandığı sulfonilüre dediğimiz ilaç grupları düşürebiliyor. Morfin düşürebiliyor. Ağrı kesicilerden işte non-steroid antiflojistikler yani Voltaren, Apranax, Brufen gibi bir yığın isimleri var. Onlar düşürebiliyor. Epilepsi ilaçları özellikle karbamazepin grubu ilaçlar düşürebiliyor. Antidepresanlar, SSRI'lar düşürebiliyor. Çok insanlar bir yığın antidepresan kullanmakta. Antidepresan kullanan hastaların ve epilepsi ilacı kullanan hastalarda sodyum takibini yapmak lazım. Antipsikotikler, psikozlar, şizofrenide, bipolar bozuklukta kullanılan ilaçlar bunlar düşürebiliyor. Kolşisin sodyumu çok düşürebiliyor. Kanser ilaçlarından onkovin, vinkristin düşürebiliyor veya aşırı miktarda psikolojik su içme veya bira içimi gibi şeyler düşürebiliyor. Ekstazi kullanımı da sodyumu düşürebiliyor. Ama bu işte sodyum düşmelerinde sebebini bulup gerçek sodyum düşmesi ve onun karşılığında klinik olarak hiponatremiye, sodyum düşüklüğüne bağlı şikayetler var mı yok mu araştırmak gerekir. Beyin ödemi şu an demiyelizasyondan daha önemli. Yani hızlı ve ciddi bir şekilde tedavi edin. Günlük 10 mili ekvivalan serum konsantrasyonunu arttırın diyoruz. Buradan en son şu mesajı vermek istiyorum. Bir yaşlı insanda 3 tane hap gibi bir şey söylemek istiyorum. Çünkü başımıza sık geliyor ve son 2-3 ayda bunun üçünü de görmüş bulunmaktayız. Yaşlı bir insanda şuur bulanıklığı, bulantı, kusma, dengesizlik, konfüzyon gibi şikayetler olursa mutlaka sodyumunu değerlendirin. Sodyumuna bakın ve bu hiç azımsanmayacak kadar yüksek bulunuyor. Çünkü bu tür insanlar antihipertansif ilaç kullandıkları için, içlerinde idrar sökücü olduğu için, kalp yetmezliği olduğu için, idrar sökücüler olduğu için, tuzsuz yedikleri için de sodyum düşüp beyinde beyin ödemi yapabilmektedir. İkinci ve üçüncü söyleyeceğim şeyler sodyumla ilgili değil ama yaşlı insan olduğu için ve klinikte karşımıza çok geldiği ve çok atlandığı için söylemek istiyorum. İleri yaşta kaşıntı ile, ani bir kaşıntı ile, sebebini bulamadığımız bir kaşıntıyla gelen insanlarda mutlaka bir kanser düşünüp aramak lazım. Özellikle lenfoma veya akciğer kanseri ki 2 ay önce bir akciğer kanseri sadece kaşıntı, sebep bulunamayan bir kaşıntıyla geldi. Bu bir paraneoplastik sendromdur. Üçüncüsü gene bir yaşlı insan birdenbire akut çok hızlı bir demans, psikoz. Aa, ne oldu? Hasta yakınları getiriyor. Hastamız birden Alzheimer oldu. Aniden birkaç gün içinde oldu diyorsa onun altında da bir kanser var mı yok mu ki 3 gün önce bir mide kanseri tespit ettik. Hasta 3-4 günde hızlı bir şekilde akut demansa girmişti. Yani sodyum düşüklüğü, sodyum düşüklüğünde uygunsuz ADH sendromu oluyordu. Özellikle akciğer kanserinde uygunsuz ADH sendromu olur. Bir kanser aramamız gerekebilir. Ani başlayan yaşlılarda, kaşıntılarda sebep bulunamıyorsa bunlarda bir kanser aramak gerekebilir.
Ani bir demans, Alzheimer gibi kişinin yer, oryantasyon, mekan bozukluğu, tanıyamama gibi şikayetleri olduğunda da altında bir kanser var mı yok mu diye araştırmak gerekir. Bugün anlatacağım konu bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlık ve sağlıcakla kalın.